TR724 YouTube kanalındasınız. Veysel Ayhan'ın yazdığı Kurgusal Hesaplaşmalar Beklenmedik Yolculuk serisinin Meleğin Davet Ettiği Gece başlıklı bölümünü dinliyorsunuz. Rablerine sırf onun rızasını ve cemaline kavuşmayı umdukları için sabah akşam yalvaranlarla beraber olmakta sebat et. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini sakın onlardan ayırma. Kalbini bizi zikretmekten gafil bıraktığımız, heva ve heveslerine uyan ve işi hep aşırılık olan kimselere itaat etme. Kehf Suresi 28. Uzun zaman hapishanede yatmıştı. Soğuk ve nem vücudunu yıpratmış, hastalığını tetiklemişti. Hastalığı ilerleyince tahliye edilmişti ama kendini toparlayamamıştı. Direkt hastaneye yatırılmıştı. 4 aydır yataktaydı. Ölmekten endişe etmiyordu. Hatta bir an önce ölsem de aileme yük olmasam diye düşünüyordu. Zihnen hazırdı ama bu nasıl olacaktı? Ölüm nasıl gelecekti? Mesleği mühendislikti. Makineden motordan anlardı. 43 yıldır bir saniye bile sekmeden tık tık çalışan kalp motoru nasıl duracaktı? Bugüne kadar hiç teklememişti. Yoksa önce beyni mi hayattan kopacaktı? Ölürken kalp gözü nasıl açılacaktı? Ölüm meleği nasıl görünecekti? Son zamanlarda sürekli bunları düşünüyordu ki bir perşembe gecesi sabaha karşı beklediği misafirler geldi. Hastanede kendisine refakat eden arkadaşı yanı başındaki yatakta olacaklardan habersiz, sessizce uyuyordu. Aslında ölüm meleğinin habersiz geldiğini söyleyemezdi. Birkaç gündür kendinde bir naiflik ve hafiflik hissediyordu. Ailesinin ve çocuklarının yüzüne tarif edemeyeceği bir hisle uzun uzun bakıyordu. Çok yakında gidişinin farkındaydı. Yakınlarıyla helalleşmiş, hazırlığını yapmıştı. Demek ki bu misafirhaneden kimse apar topar çıkarılmıyordu. Öleceğini ruhunda hissetmek buydu ama tarifi mümkün değildi. Son gece bu hali iyice artmıştı. Tamam herhalde demişti. Akşam iştahı kesilmiş, bir şey yememişti. Vücuduna bir zindelik gelmişti. Demek ki ölüm vücut iflas ettiğinden gelmiyordu. Vakit geldiğinde bir el uzanıyor ve kalbini durduruyordu. Geceyi tesbih çekerek geçirdi. Ezberinden Yasin, Fetih ve Mülk surelerini özenle okudu. Kimi yerinde gözyaşlarına hakim olamadı. Yanında uyuyan arkadaşını uyandırmamak için sessizce ağladı, istiğfar etti. Yatağına uzanıyordu ki kapı yanında bir aydınlanma hissetti. Yıllar önce vefat eden babası ona kapısının kenarında kendisine tebessüm.
Yıllar önce vefat eden babası oda kapısının kenarında kendisine tebessüm ediyordu. Hemen yanında geçen yıl trafik kazasında vefat eden iş arkadaşı vardı. Bayağı bir kalabalık koridoru doldurmuştu. Önceden vefat etmiş arkadaşları da gelmişti. Hepsi ona tebessüm ediyordu. Hasta odasından koridoru nasıl görebildiğini fark edince artık bir başka buğda geçtiğine ikna oldu. Duvarlar kaybolmuş, yatağın çevresi sanki bir meydan olmuştu. Fiziki alem artık saydamdı. Göz açılması demek ki buydu. Kalabalığın ortasında ipekten beyaz elbiseli, yüzü parıl parıl aydınlık bir insan vardı. İçine onun ölüm meleği olduğu hissi geldi. Açıklaması zor bir rahatlama ve ürperti vücudunu kapladı. Beyaz elbiseli melek önce hafif tebessüm ederek selam verdi. Sonra yanına yaklaşıp elini uzattı. Demek ki kendisini almaya gelmişti. Davet ediyordu. Bu nasıl huzur verici bir davetti anlatamazdı. Sanki hayır dese dünyada kalacak gibi hissettiği bir davetti. Meleğin uzanan eli havada bekliyordu. Elini son bir gayretle uzatmak istedi. Gerek kalmadı. Melek iki eliyle elini kavradığında ruhunda eli annesinin elleri içindeymişçesine bir huzur ve dinginlik duydu. Melek ona ölürken söyleyip söyleyemeyeceği korkusuyla yaşadığı kelimeler için izin vermiş, o endişesini yaşatmamıştı. O sırada meleğin hemen yanında bir başka nurani zat daha göründü. Nasıl bir sevimlilik, nasıl bir beşaretti. Kelime bulmak zordu. Kendini tanıttı. Ben hep okuduğun Yasin suresiyim. Görebilmen için bu şekle büründüm. Korkma, sana arkadaşlık edeceğim. Ona kendini okudu. Böyle bir okuyuş hiç duymamıştı. Ne çok kıraat eden dinlemişti ama böylesini duymamıştı. Yasin son ayetini ona doğru hitap ederek bitirdi. Sübhandır, münezzehtir o zat ki her şey üzerinde hakimiyet elindedir ve hepinizin de dönüşü ona olacaktır. Yasin 83. Nasıl sevineceğini bilemiyordu. Gözlerinden sicim gibi sevinç gözyaşları akıyordu. Ağlayan ruhtu. Vücuduna baktı, gözleri kuruydu. Bir müddet cansız bedenini seyretti. Yan yataktaki arkadaşına baktı bir süre. Sessizce uyuyordu. Ne kadar isterdi yaşadıklarını ona haber verebilsin. Ama anladığı kadarıyla melek ruhunu çoktan almıştı. Bir eli ölüm meleğinde, diğer eli Yasin suresindeydi ve gidiyorlardı. Kendini tekrar hissettiğinde cenaze namazı kılınmış kabre konuluyordu. Kabir başka bir alemdi ve bu aleme giriş bir başka buğuda geçişti.
Ruhu her yeni alemde bir başka evrilme, bir başka zorlanma yaşıyordu. Dünyaya geliş gibi gidiş de kolay değildi. Ezildikçe eziliyordu. Kefenlenmiş vücudu hemen yanındaydı. Kemikleri çatırdarcasına sıkılıyordu. Dünyadayken her bunaldığında ve sıkıldığında Rabbinin inayetine yönelirdi. Dünyada yaptığı güzel amelleri ölünce yapmak zor değildi. Yine öyle yaptı. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Üzerindeki ağırlık Allah'ın inayetiyle kalktı, rahatladı. Yukarıda cenazesine iştirak edenlerin okuduğu sureler ve dualar azalıyordu. Demek ki gidiyorlardı. İnsan ölüme ne kadar inanırsa, insan ölüme ne kadar inanırsa inansın kendine yakıştıramıyordu. Hep uzak görüyordu. Bir gün çıkıp geldiğinde hayatı ciddiye almak için geç kalmış oluyordu. Bir misafir nezaket ve kibarlığıyla yaşayanlar karşılığını aziz bir misafir olarak karşılanarak görecekti. Kabul ettiği davette ortalığı karıştıran, fitne çıkaran, adaleti yok edenlerse sefil bir halde cezalarını görecekti. Her sanatı gibi Allah'ın adaleti de bir sanat eseri olarak adım adım icra ediliyordu. Ne yaptıysa yapmış, artık bitmişti. Gözü açılmıştı. Görüşü keskinleşmişti. Aslında düşe kalka bir hayat yaşamıştı. Günahlara düşmüş, tevbeyle doğrulmuş, elinden geleni yapmaya gayret etmişti. İşlediği günahlar ister istemez gözünü ve kalbini lekelemiş, şu an yaşadığı keskinliği dünyadayken görmüştü. Yarım yamalak bir nazarla, sürekli güncellenmeyen ve yenilenmeyen bir imanla bu kadar olmuştu. Şimdi mezarın altında binler şükür ki ateşler içinde değildi. Yaşadığı tek bir azap vardı. Keşke daha fazla salih amel yapsaydım. Bu hisler içini kemiriyordu. Keşke vaktimi boş şeylerle zayi etmeseydim. Keşke boş boş konuşmalarla ömrümü heder etmeseydim. İçine gelen beşaşet, huzur ve itminan hissiyle meleklerin gelişini fark etti. Yanlarında Yasin'i görünce sanki 40 yıllık bir arkadaşı gelmişçesine sevindi. Dünyadaki en yakın arkadaşlarını bu kadar sevmiyordu. Gerçekte hep varmış da hafızası silinince unutmuş. Sonra hafızası geri gelmiş de candan arkadaşını yeniden bulmuştu. Demek ki Kur'an okuduğu zamanlar ona Kur'an arkadaşlığı bahşetmişti. Bir tehlike gördüğünde derin bir güvenle annesine sığınan ve tehlikeden emin olan çocuk gibi rahatlamıştı. Gelenler Münker ve Nekir'di. Çok sevimliydiler. Simaları huzur ve inşirah veriyordu. Ama onlarla Yasin kadar yakın arkadaş değildi. Tedirgin edici, mesafeli bir duruşları vardı. Demek ki sıra soru faslına gelmişti. Cevapları bileceğini ümit ediyordu. Diyor Veysel Ayhan, Meleğin Davet Ettiği Gece başlıklı bölümde.